You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I've been in the jungle with the troops trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Ay! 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 O neydi lan? O neydi oğlum?
Az sonra.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün abi yepyeni bir içerikle tekrardan karşınızdayım. Bugün yanımda Türkiye'nin No 1 Lapu Lapu var. Türkiye'nin No 1 Lapu Lapu. İsmi Muhammed, 17 yaşında ve bugün onunla bir düello yapacağız. Muhammedciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Murat Bey.
Böyle resmi konuşacağımızı hiç düşünmüyordum ben. <laughs>
<laughs> Yok, maksat şey samimiyet.
Tabii. Ama beyli konuşunca samimiyet olmuyor oğlum, resmiyet oluyor.
Yani.
Abi ben şu oynayacağım, o da karşımda Lapu Lapu oynayacak ve bakalım nasıl bir sonuç olacak, merakla bekliyorum. Aa, benim %6'm yok. Hareket hızlılığım var, neyse. Ya, Türkiye'nin No 1 Lapu Lapu falan. He? Bize sökmez oğlum No 1'ler Lapu Lapu'lar. Lapu Lapu da benim gizli main'im bu arada. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi abi Lapu Lapu gerçekten çok güçlü bir şar. Çok fazlasıyla yüksek bir anlık hasarı var. Bakalım bu anlık hasar karşısında ne yapacağız? Arkadaşlar videomuz daha yeni başladı. Videoyu beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenebilirsiniz. Çok fazla size mutlu olurum. Abone olmayı da unutma. Evet abi, milyonu ilk ben ittireceğim. O çok şey yapamaz. Birazcık pasif oynayacak. Belli belli birazcık pasif oynayacak. Oo, sağlam vurdum ama. Bu arada Lapu Lapu gerçekten vuruyor. Watch! Ama böyle olmaz ki, 4 level'a kadar kule altında mı kalacaksın? <laughs> Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Yok abi yok. Be gelmiyor gelmiyor. Vuracağım şimdi, bir tane kuleye vurur muyum? Yok abi. Bu arada kestim ben ya. <laughs> Aha, ultisi açıldı. Şimdi umarım agresif oynar. Hadi gel. He? Dodge! Neyse vurmuyorum bak. Flash'ım var, atmıyorum. Ha, bekliyor kule altına, pasifini canlandıracak. Baba.
<laughs> Vursam ölür, yemin ediyorum vursam ölür. Geleyim ben. Ulti şey yapacağım da neyse dur, ilk baştan korkutmayalım onu. İlk baştan korkutmayalım. <laughs> Kendisi öldü. <laughs> Muhammed! Ne oldu Muhammed?
Yattık aşağıya.
<laughs> Benim çuğ vuruyor değil mi?
<clears throat> Makina ya, fena bir şey.
Kardeşim sur ayarlarda. Onu bir söyleyeyim. Sur ayarlarda. Vermesini bilmiyorsan.
<chuckles> Hard oyuncular, hard oyuncular sur vermiyor kardeşim.
<laughs> Ya hayır, öyle bir şey yok.
Ay.
İstersen şu hareketi yapıp sur verdirteyim.
Evet. Üf.
Anladın mı? Kule altına atıp oradan fiskele çıkmak. Oyun bunlar.
1-0 oldu abi. 3 olan kazanıyor. Savaşçı ürünü girmiş şimdi. Ürünü değiştirmiş.
Ha, <chuckles> bu sefer savaşçıyla şanslı ya.
Ne oldu erkek? Ne oldu? He? Benim karşımda yaramadı galiba. Doç.
Aynen. Üf.
Kendi kendime doşluyorum.
Abo.
Sen biraz fazla vurdun sanki. Sen biraz fazla vurdun.
Allah.
Gelsene oğlum.
Dodge. Dodge. Aa, dodge'layamadık.
Oy, şifasını aldım, aşırı word. Arkadaşlar şimdi bak. Oğlum ne vurdum lan? Doç. Doç. Oğlum bu sefer çok vurdu arkadaşlar. Doç. <laughs> Neredesin lan? Çıksana karşıma. Çık lan. Çık lan karşıma. Oo, doç makinesi.
Yaptık bir şeyler ya.
Bak bak izle, Doç'u izle. Bana bir skill at. Bana bir skill at.
<laughs> Arkadaşlar bu deli. Bu deli mi?
Doç. Doç. Oğlum neyim lan ben? Doç makinesi miyim ya? He?
Hocam. Allah.
Ananız. Gelme. <laughs> Gelme. Gelme lan. Doç.
Lan!
<laughs> İleride dur dönüş atacağım.
<chuckles> Hadi. Ah. <laughs> Ay.
Oğlum çok iyi doşladım bebeğim ben ya.
Base'e gitmek var mıydı bu arada?
Yok.
Yok değil mi? E ne yapacaksın sen?
Öleceğim. Yani çok da sorun gerek yok. Hediye mi olsun?
Yani.
Hediye. <laughs> Setlerdeki durum 1-1 oldu abi. Birazcık ona fazla hasar yedik. Şimdi bakalım neler olacak. Amblem değişiyor. Şimdi %6'yı yaptım. Seni var ya, sana sert sert pompalayacağım.
Sert sert pompalayacağım. Senin.
Serdar, I am not stranger dedirteceğim sana.
Evet abi, 3. karşılaşmadayız. Setlerdeki durum 1-1. Bakalım bu sefer ne yapacak Lo 1 Lapu Lapu. Gel bakalım hadi. Bana vurayım da aklın başına gelsin. Erkek. Skill at dodge'layacağım çabuk. Skill at dodge'layacağım. Dodge. Ananı yanlışlıkla vurdum. <laughs> Allah Q'mu harcadım. <laughs> Arkamda bu. İyi ki bir milyon alamadık. Agresif oyna. Dodge. <laughs> Kendi kendime dodge'luyorum.
Şakayı yakala.
Dodge. Gelsene lan. Oo. Ananı. Kanka milyon alıp gideceğim vallahi. Aha şifasını aldık. Aşırı word. Aşırı word şifasını aldım. Gelsene. Hı? Sen de 4 level olunca <laughs> göreceğiz. Şimdi artistik yapıyorsun. Allah. Hı? Canımız şu anda eşit. Neredeyse. Hı? Gel. Şimdi 4 level bu milyonu yıkalan avantajlı olacak. Aha.
You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Oy! Ay! Ay! O neydi lan? O neydi oğlum?
Ne yapıyorum ben? Ne yaptım lan? Oğlum hareket gördün mü?
Muhammed!
Vallahi yattık aşağı.
Sesin gitti alo!
Ya, yattık aşağı.
Gelmiyor sesin.
<laughs>
Ne oldu? Bir sesin yok. Çok iyi değil miydi ama kanka? Tam bitirici.
Ay makina.
Evet. Setlerdeki durum 2-1 oldu. Ben bir maç daha alırsam kazanıyorum. Senin iki maç alman lazım değil mi?
Aynen öyle.
Yüzümde maske var. Aynen öyle. Aynen öyle.
Her şeyim parlıyor. Aynen öyle. Neyse tamam.
Oğlum sen bu şarkıyı biliyorsun ha. Ezbere falan mı biliyorsun şarkıyı?
Ben yazdım.
<laughs> Siktir bak.
Bakalım ne olacak bu maç? Setlerdeki durum 2-1. Bir maç daha alırsam 3-1 oluyor.
Şakayı yakala, şakayı yakala.
Şaka yakala.
<laughs> Tabii 2 level olmayınca orada beklersin. Kiriz goldu. Aşırı yoğurt 27 gold.
Ne o?
Oğlum lan. Çok vuruyor. Dodge. Yarı dodge ama burada hasarın yarısını dodge'ladım. Arr, arr. Lan.
Gekile. Oha oğlum, o lapu lapu çok vuruyor ama bu lapu lapu çok vuruyor. Sokacağım lapu lapusuna. Oğlum lan tamam lan, bir şey demedik lan. Oo, diliye bak. Dili. Deli. Arkadaşlar videomuz daha yeni başladı. Videoyu beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenebilirsiniz. Çok fazla size mutlu olurum. Abone olmayı da unutma. Deli. Doç. Wow, onun canı çok ya. Ne yapacağız? Hı? As. Doç. Çok iyi Doç. Ya sen burada ne bekliyorsun ya? Aa! Cana bak. Cana bak, çıktım. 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 Abo. Ne yapacak? Hemen item değiş. <laughs> Bana bunu ver. Çalıda bekleme lan. Allah.
Lan lan lan.
Lan. Aa, <laughs> gelirsen keserim. Neyse. Neyse. Bir zorlamayalım. Kule altına gidebiliriz. Hı? O ultinin kaç saniyesi var? Ultimi atsam. Hı? Hı? <laughs> Kovalama lan! Git! Git lan! <laughs> Ah!
Lan.
<laughs> Nasıl çalım manyaklığı hocam? <laughs> Pazar! Oğlum tamam lan. Ananı... Hayır hayır tamam tamam.
Lan oğlum ya. Ya oğlum ya. Ya kafama sokayım ya dedim, birazcık daha uzasın dedim. Videolar böyle eğlenceli olsun dedim. Kafama sokayım ya.
Ne oldu şimdi 2-2 mi?
Aynen öyle.
2'ye 1 ekle.
31.
Mal mısın oğlum? 2'ye 1 ekleyince 31 mi oluyor?
Evet.
<laughs> 3 oluyor 3. Matematiğini test ettim benim senin burada. Benim senin burada bu arada cümleye bak. Matematik var ama şey yok.
Dört kere.
Her şey son maça kaldı, alan kazanıyor hocam. Bu arada söylemeyi unuttum. Kazanırsan 1000 elmasın sahibi oluyorsun. Beni yenersen 1000 elmas veriyorum sana. Aha bir dakika otur.
Sen yenersen.
Bir dakika. Ben yenersem hiçbir şey istemiyorum sana. Oturman düzleşti, oradaki ses tonundan ben onu anladım.
Evet, oturuşumu düzelttim.
Kazanırsam 1000 elmas. Türkiye'nin o bir lapı lapı. MC sezon şampiyonu bir de. Bak sen.
Bak sen!
Şimdi ben de tryhard modu açıyorum. Bir sessizlik oldu oğlum, tamam lan.
<laughs>
Allah kazanacak abi.
Eller ne güzel parlıyor senin ya.
Alev alev.
Makine makine.
Dodge. Onun. <laughs> İkimiz de çok tryhard oynuyoruz şu anda. <laughs> Ne oldu oğlum öyle niye arka ön gel gel yapıyorsun? Ee? Ne oldu? Sanki fazla hasar yedin sen.
Bir tık öyle oldu.
Allah! Allah! 4 level olunca her şey başlayacak. Güzel. Aşırı iyi dürttüm. <laughs> Hadi bakalım. Abi çok gerilimli, aşırı gerilimli şu anda. Nefesler tutuldu. Şu minyonların son vuruşlarını alayım. Ananın. Senin ultindeyken stun yemiyordun değil mi? <laughs> Ben bunu unuttum. Çok gerildi şu anda. Onun fiskesi var. Fiskesini atmadı. Bir de Dreadnought zırhı çıkmış ya. Yazıklar olsun sana ya. Gerçekten yazıklar olsun. Çok gerildim arkadaşlar. Aşırı gerildim. <laughs> Çok iyi. Çok iyi oynadım orayı. Güzel. Hadi al bakalım minyon.
Ya! Ya böyle bir şey olmaz ya!
Ya senin balına sokayım ya.
Oo canıma bak. <laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya oğlum sen ne kadar şanslı bir çocuksun ya.
Sen ne kadar şanslı bir çocuksun ya. Sen ne kadar şanslı bir çocuksun ya. Bana söylesene oğlum.
Yani bir tık böyle az da olsa.
Neyse. Sence kim kazandı? Çabuk benim kazandığımı söyle çabuk.
Ya tabii ki.
<laughs>
Kazanmak ne haddime.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
<laughs>
Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş biraz daha yaklaş. Yaklaş. Arkama geç. Arkama geç.
Dur pardon.
Geç arkama arkama. Eline sağlık canım benim.
Senin de canım.
Evet abi, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün gönüllerin kazananı olduk. Ama ben bence kazandım. Bu oyunun kazananı şanslı arkadaşlar. Sen alıyorsun abi yapabilirsiniz. Ama ben bu maçı kazandığımı düşünüyorum. Güzel eline sağlık Muhammed'in. Sonraki videomuzda hangi TR1 ile vs atalım, bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.